Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bugün tekrar e, bir oyuna karşınızdayım. Bugün Stumble Guys oynayacağız. Bildiğiniz gibi yıllar, yıllar önce iki bin yirmi iki yılında e, bir tane Stumble Guys videosu çekmiştik e, Sahan'la. Fakat o videoyu kaldırmışım yanlışlıkla. Ve bugün e, te, o zaman mobilde oynuyorduk. Şimdi bugün P C'de oynayacağız. Şöyle başlayalım hemen. Ama ilk başta bir dükkana girelim. E, bakalım oyun bayağı değişmiş ya. Tam ben de iki senedir oyuna girmiyorum. Bir senedir oyuna girmiyorum ben de. Oyunda bayağı şeyler olmuş ya. Şöyle şunu açalım, başlayalım biz. Evet açalım. Hadi güzel bir şey gelsin. Evet, ne geldi? on tane jeton geldi. Güzel. Şimdi şurada bir tane bonusumuz var. Bunları da hemen açalım. Bir jeton daha verdi. Bir tane daha var. Hadi baba efsanevi. Efsanevi gözükmedi ya. Neyse. Şöyle baba çok fazla kod şey gelmiş. Şu kutu eskiden yoktu. Bu ne hocam? Bunlar kim ya? Ya şu iki sandığı biliyoruz da. Hocam oyuna ne olmuş ya? Gördüğünüz gibi baksana hocam. Efsanevilere bak. Eskiden bir otuz tane vardı. Şimdi bir yüz tane de vardır hocam. Baksana ya. Mitik ne ya? Mitik ne? Özel. Özelden sadece dört tane vardı ya. dört tane vardı. Bir tanesi bende var. O yeşilli bende var. Bir sonradan bu geldi. Bu geldi. Daha sonra bir uçtu. Neyse ya. Halatçı. Şöyle gördüğünüz gibi bende tekme var. Yumruk var. Kalp var. Bu benim hesap değil bu arada. Bu Sahan'ın hesabı. Şöyle hemen bir el maç atalım. Attık bir el maç. Hadi bakalım. Evet. Bir sürü map de gelmiş hocam ya. Bir sürü map gelmiş. Mesela o ne ya? Şu. Bir sürü map gelmiş ya. Ben şimdi bilmediğim bir tane gelse ben nasıl geçeceğim? Ya bak bunu biliyorum. Eskiden çok oynardık ya. Ben bir elli tane winim vardı. Tacım vardı benim elli tane. Sağının bayağı var sağında. Sağında en çok sağında vardı. Bu oyun ya düştüm ya. Bu oyunu en, en iyi sağın oynuyordu ya. Şöyle. Şöyle baba taktik bak. Şuradan geç.
Hayır ya. Ya ben ne yapıyorum? Ben bayağı unutmuşum oyunu ya. Şu anda oyun çok kötü olmuş ya. Ben kazanmam lazım. Tamam kazandım kazandım, ben de kazandım. on üç. Tamam. Valla ben de kazandım ya. Güzel oldu. Evet. Bitti. Şimdi oyunu zaten bilmeyen yok. Çok bir aralar çok popülerdi zaten. iki bin yirmi iki yirmi birde o tarihlerde çok popülerdi. on altı kişi kaldık. Yeni map'i yolla. Ne gelecek? Yolla. Ağaç geldi. Bu map'i unutmuşum ya. Eskiden zaten full e, mobilde oynuyorduk. Şimdi P C'de oynuyoruz baba ya. Steam'de bedavaymış. Biz de hemen yükleyeyim dedik. Tamam. Reis. Yanlış mı yaptım ben? Ben çok yanlış yaptım ya. Ben çok yanlış yaptım. Tamam. Burayı da geçtik. Şöyle. Tamam. Tamam ben buradan... Oğlum kaç kişi var? Ben herhalde giremeyeceğim ya. Girdim mi? Vallahi ben de girdim. Hep hocam son anda giriyoruz ha. Vallahi cidden oyunu unutmuşum ya. Hep son anda gidiyoruz. Vallahi finale kaldık. Finaldeyiz. Hadi hocam inşallah alırız. Finaldeyiz. Block Dash gelsin. Block Dash. Block Dash geldi be. Block Dash geldi be. Video uğruna Block Dash de geldi. Başlasın hocam. Şimdi şöyle. Şöyle. Hop. Yumruk atalım şuna bir. Lan lan. Lan hop. Tamam. Bir kişi elenmiş şu an. Gelsin tutalım şöyle. Aradan gireriz. Oha. Çok kaygan. Birinci olmaya çalışacağım. Aha geldi zor yer. Oy geçtik güzel. Aa, bir tane daha var. Tamam buna geçtik. Bir tane daha var. Bunu da geçtik. Hocam ben proyum ya. Tamam. Kaldık üç kişi mi? dört kişi kaldık.
Hadi babam birkaç kişi takılsın düşsün ölsün ya. Oha. Burası ne? Lan lan bura. Bura nere ya? Blok değişi değiştirmişler. Burada görevler falan filan da gelmiş. yirmi kupa kazan bilmem ne kazan. P E S de değişmiş oyunda. Şöyle. Buradan bunu fulllemeye çalışıyorum. Ah. P E S puanı aldık. Art, atladık. Şunu da aldık. E burada eski seviye atlamak daha değişikmiş. Eski seviye atlamak maç kazanınca işini buradan da alabiliyoruz. Aa, buradan bir yürümeyi alalım. Oy güzelmiş. Efsanevi yürüme. yirmi token'u da alalım. Başka bir şey yok. Bir elde şununla atacağım baba. Bir elde bununla atacağız. Hemen atalım. Aha. Squid Game geldi. Bu Squid Game'in çakması gibi bir şeydir hocam bu. Burada baba ben milleti bekliyorum baba. Millet geçsin. Baba baba. Şöyle. O zaman şöyle orasıymış. Geç. Geç babam geç. Allah itmeyin oğlum. Ben de tamam şöyle. Evet orası orası doğru yer. Geçin. Zorla getiriyoruz millet. Ben düşmeyeyim ha. Adamsın lan. Kralsın. Tamam. Tamam burası da patates. Herifi götürdük la. Bu turda atladık. Bu ne? E burası kar topu da ne uzun la burası. Oğlum biz oynadığımızda bu map yoktu ki hocam. Saymıyorum ya. Vallahi yapamam ha. Ha tamam buralar normal kar da. Kar map'i de. Oralar. Hemen şöyle. Hop. Roketi çalıştır baba. Roketi lan lan kaydı. Hayır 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 hayır. Devam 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 devam. Tamam. Valla geçtik bunda. Güzel. Evet, milleti izleyelim. Tamam bitirdiler. Çok hızlı bittiler. Tur sona erdi.
sekiz kişi kaldı. Finaldeyiz baba. Evet, finale özel ne geliyor? Tekrar blok dash gelse ne güzel olur be. Parkur geldi ya. Ben parkur, parkurlarda finalde çok şanssızım. Bir de en sevmediğim parkur geldi. Bunu hiç sevmiyorum ya. Baba baba. Bunu hiç sevmiyorum. Bir şekilde geçmeye çalışacağım hocam. Hadi hocam. Hadi hocam, ben birinci olayım hadi. Video özel ben birinci olayım. Hadi video özel. Hayır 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 hayır. Hayır, ben birinci olacağım. Ya o birinci oldu ya. S C S C S C. O birinci oldu ya. Piç tacı aldı ya. Bebeko. Evet. yirmi yirmi kupamızı aldık. Tamam. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Daha çok e, Stumble Guys videoları için kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.